Yağlama sistemine geldik. Yağlama sisteminin görevi hareketli parçalar arasındaki sürtünmeyi azaltmak, aşınmayı önlemek, aşınmadan dolayı oluşan pislikleri temizlemek ve parçalar arasındaki ısıyı alarak soğutmaya yardımcı olmak. Şimdi parçalara bakalım. Karter yağ deposu oluyor aslında. Yağ çubuğu, yağ filtresi, yağ pompası ve yağ müşürü. Şimdi bu görselden göstermek gerekirse bir dakika arkadaşlar. Şu görmüş olduğumuz şey karter, yani yağ deposu ya da yağ odası. Bu görmüş olduğumuz şey yağ filtresi. Bu gördüğümüz şey de yağ çubuğu aslında. Yağın kalitesini ve yağın ölçüsünü aslında karterde yağ var mı yok mu bunu gösteriyor bize. Sistemin çalışması nasıl oluyor? Yağ pompası karterdeki yağı motorun hareketli parçaları üzerine pompalıyor. Böylece motor çalışırken birçok hareketli parça yağlanmış oluyor. Motor yağının kontrol edilmesi çok önemli bir konu. Düzenli olarak bakmamız gerekiyor. Özellikle her gün bakmamız gerekiyor. Öncelikle aracı 15-20 dakika düz bir zeminde çalıştırıyorum ve motoru kapatıyorum. 4-5 dakika beklettikten sonra yağ çubuğunu çekiyorum. Temiz bir bezle temizliyorum. Tekrar yerine takıyorum. Sonrasında tekrar çekip çıkartıyorum. İki çizginin ortasında olması gerekiyor doğru yağlama miktarı. İki çizginin arasında olacak. Eğer ki iki çizginin arasındaysa motor yağı yeterli seviyede olduğunu anlıyoruz. Günlük bakımlarda bakılması gerekiyor. Yağın her gün bakılması gerekiyor. Bizim tarafımızdan bakılacak. Ve periyodik bakımlarda da belli sürelerde motor yağının değiştirilmesi gerekiyor ki demiştim bunu 10.000 ya da 1 yıl gibi bakmamız lazım. Yine araçtan araca değişkenlik gösterebilir. Motorun içerisindeki yağ karterin altındaki yağ boşaltma contasından motor sıcakken boşaltılıyor. Ve tekrar silindir kapağının üzerinden yağ eklenmesi gerekiyor. Genellikle her yağ değişiminde yağ filtresi ve yağ değiştirilmesi gerekiyor demiştim. Yağ filtresi tıkalıysa, yağ pompası arızalıysa, karterde yağ yoksa yağlama işlemi olmuyor ve parçalar kuru sürtünüyor, aşınıyor ve zarar görüyor aslında.